Merhabalar, bugün sizlere nefis bir kabak yemeği tarifim var. Başlayalım. Öncelikle iki tane kabak kullanıyorum. Ee, bu sayıyı evdeki kişi sayısına göre arttırabilirsiniz kabak miktarını. Ben iki tane yaptım ve yeterli geldi. Şöyle kabakların baş ve uç kısımlarını kesiyorum. Ve daha sonra çatalla çizikler atıyorum. Kabağı mutlaka tertemiz yıkayın. Daha sonra bu şekilde yapın. Çünkü kabuklarını soymayacağız. Ee, bu şekilde çizikler atarak desen vereceğiz. Çok az malzeme ile harika bir yemek çıktı ortaya. Gerçekten sizler de çok beğeneceksiniz. Hem çok sağlıklı, diyet yapanlar için de çok uygun bir yemek. Hazırladığım kabakları ortasından keserek bu şekilde doğruyorum. Dilediğiniz şekilde de doğrayabilirsiniz. İsterseniz daha da ince doğrayabilirsiniz. Şöyle yarım ay şeklinde doğruyorum ben. Kabak çok sağlıklı bir sebzedir. Ee, bolca tüketmenizi tavsiye ederim. Evet, kabakları hazır ettim. Bir tane de soğan e, kıyacağım. Soğanı da aynı şekilde ay şeklinde kıymak istiyorum. Ben soğanı bu şekilde seviyorum yemeklerde, bu tarz yemeklerde. Soğansız kesinlikle pişiremem. üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını tavaya aldım ve e, soğanlarım yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Evet, soğanlarım yumuşayınca diğer malzemelerini ekleyeceğim. E, tarifimiz bu kadar ve bu kadar basit bir tarif ama çok lezzetli. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerim için küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Sarımsak doğradım küçük küçük. Bir tatlı kaşığı salça ilave ediyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Daha sonra domates ekleyeceğim bir tane.
İyice kavurdum. Artık e, bu kadar yeterlidir. Bir tane domates kullanıyorum. Kabuğunu soydum ve küp küp doğradım. Onu da içerisine ekliyorum. Domatesle birlikte de şöyle kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Kapağını kapatarak kısık ateşte. Gördüğünüz gibi bu şekilde yeterlidir. Artık üzerine kabakları ekliyorum. Dünyanın en sağlıklı yemeği diyebiliriz buna. Gerçekten de öyle. Kabaklarını da içerisine ekledim. Üzerinde biraz baharat kullanacağım. Çay kaşığının ucuyla karabiber ekliyorum. Çok fazla acı olmasın çocuklar da yiyeceği için. Bir çay kaşığı da kırmızı tatlı toz biber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Tamamen bu miktarları kendiniz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tarifle ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Her birinizin yorumlarını tek tek okuyorum ve çok da mutlu oluyorum. Teşekkür ederim hepinize. Şöyle biraz karıştırdım. Daha sonra üzerine de pirincini ekleyeceğim. Ben pirinçli yapacağım arkadaşlar. Yarım çay bardağı pirinç kullanacağım. Dilerseniz bulgur da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle yarım çay bardağı pirinç ilave ediyorum. Ve üzerine bir su bardağı sıcak su ekliyorum. Karıştırarak kapağını kapatıp orta ateşte pişmeyi bırakıyorum. Su miktarını da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer daha fazla sulu severseniz iki su bardağı, bir buçuk su bardağı yapabilirsiniz. Evet, kabağım pişti. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Pirinçleri de aynı şekilde yumuşacık oldu. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşunu basmayı lütfen unutmayın. Şöyle servise alıyorum. Sizleri daha yakından göstermek istiyorum bu güzel yemeğimi. Dediğim gibi su miktarını tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben yoğurtla servis edeceğim için süzme yoğurtla servis edeceğim. Çok fazla sulu olsun istemedim.
Şöyle çatalla da sizlere kıvamını göstereyim.
Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.